Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif cevizli kayısı tatlısı. Detaylı malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Cevizli kayısı tatlısında kullanacağımız malzemeleri şöyle kısaca tanıtmak istiyorum. Burada 40 adet kuru kayısımız var. Bunu kaynar suyla şimdi ısıtacağız. Hemen ısıtayım. Yaklaşık kaynar suyla ısıttıktan sonra bir 10-15 dakika kadar üzerine açacak. 10-15 dakika kadar kabarsın. Biraz şişsin ve ağızları açılsın. Ardından 1 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı soğuk suyla beraber bir şerbet yapacağız. 1,5 su bardağı cevizimiz var ve 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Sunum esnasında da kaymak ve pirinç, antep fıstığı kullanacağız. Şimdi cevizli kayısı tatlısı nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 2 bardak soğuk suyumuzu ekliyorum. 1 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Spatula ile şöyle ileri geri karıştıralım. 1 yemek kaşığı tereyağım var. Ekliyorum. Şekerimizin erimesini sağlayacağım. Ardından kayısıları ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şekerimiz eridi, eriyip istediğimiz kıvama gelince ısladığımız kayısılarımızı ekliyoruz. Yaklaşık miktarına göre 10 dakika, 10 dakikadan az olmamak kaydıyla kaynatacağız kayısılarımızı. Evet arkadaşlar, kayısılarımız kaynamaya başlayınca altını kısacağız. Bir 10 dakika böyle ımıl ımıl kaynasın. Şerbetimiz otursun. Evet arkadaşlar, kayısılarımızı 10 dakika şerbetimizin içerisinde pişirdik. İstediğimiz kıvama, diriliğe, şişkinliğe geldiler. Şimdi altını kapatıyoruz ve kenara alacağız. Soğuyacak. Ardından içlerine ceviz basacağız. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kayısılarımızı 1 su bardağı şeker, 2 su bardağı suyun içerisinde 10 dakika kadar pişirdik. Şimdi bir süzgeci alıyoruz. Şerbetimiz kenarda kalsın. Bunların içerisine şimdi ceviz dolduracağız. Ve kayısılarımızın içlerini şöyle açtıktan sonra içlerine cevizimizi, yarım kelebek cevizimizi bırakıp fırına atacağımız kabımızın içerisine dizeceğim. Çok açılanlar varsa bu şekilde. Bunları da aynı şekilde aynı itinayla beraber cevizlerimizi dolduracağım. Bütün kayısılarımı cevizle beraber dolduracağım. Gördüğünüz gibi kayısılarım açıldılar. Bu şekilde bütün kayısılarımı cevizle beraber doldurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tam kayısılarımızı 1,5 su bardağı cevizimizle beraber, kabuklu cevizden kırdım ben. Biraz daha kelebek olsa tabii ki bunlar yarım olsa daha iyi olacak. Fakat biraz uğraşıyoruz. İkişer ikişer de ekliyorum. Bir şekilde güzel bir şekilde içlerine yerleştireceğiz. Ağzını kapatacağız. İstiridye gibi. Sonra şerbetini dökeceğiz şimdi. Az bir şey kaldı. Gördüğümüz gibi dolduruyorum. Sıkıntı yok. Besleyici, hafif, lezzetli. Gördüğünüz gibi bütün kayısılarımı doldurdum. 1,5 su bardağı cevizde 3 aşağı 5 yukarı az geldi. Fazla kalan kısmını ne yapacağız? Onları da böyle üzerine sepeleyeceğiz. Gramını zayi etmemiş olacağız. Şimdi yapmamız gereken, burada bakıyorum. Şimdi şerbetimiz vardı kaynattığımız. Üzerine ekliyoruz.
Gördüğünüz gibi 1 su bardağı toz şekere 2 su bardağı su tam geldi. Fırına atacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, cevizli kayısı dolmalarımızı doldurdum. Üşenmedim gece 24 saatinde ve şimdi fırınımı ısıttım ve kapağını açarak fırınımın içine yolluyorum. İlk etapta bir 7 dakika kadar üzerinin kızarmasını sağlayacağım. Bakacağım 7 dakikanın sonunda. Biraz daha arzu edersem 10 dakikadan fazla olmamak kaydıyla fırında bir kayısılarımı kızartacağım. Bir çektireceğim güzelce. Lezzetine lezzet katacak. Şimdi de 7 dakikaya fırınımı ayarladım. Evet arkadaşlar, tam 7 dakika oldu. Şöyle açıp bakıyoruz. 7 dakika sonunda kayısılarımız ne olmuş? Üzerleri kızarmış mı? Kızarmamış. Biraz daha şimdi fırında kalmasını sağlayacağım. Bir 3 dakika daha sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kayısılarımızı yaklaşık 10 dakika kadar fırında çektirdik. Güzelce pişmesini sağladık. Özleşmesini sağladık. Gördüğünüz gibi kayısılarımız hazır. Şimdi hafif soğuduktan sonra sunumuna geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik ve cevizli kayısı dolmamızı meydana getirdim. Çok güzel bir sonuç elde ettim. Eminim lezzeti de mükemmel. Daha tatmadım. Yapmayacağım. Çünkü güzel olduğuna eminim. Şimdi sadece tabağıma aktaracağım ve bir miktar kaymak ve nane yaprağı koyacağım. Şöyle yapalım. Hazırlamış olduğumuz kayısılarımızı görmüş olduğunuz gibi kalem gibi oldu. Mükemmel oldu. 4 adet ekliyorum. Gelişi güzel koydum. Herhangi bir özel bir çaba sarf etmiyorum. Bir miktar şerbetinden gezdirdim. Ve her zamanki yaptığımız hareket, kaymağımızdan bir parça alıyoruz. Şöyle düzlüyoruz. Ortasına bırakıyoruz ve üzerine bir tane nane yaprağı ve pirinç Antep fıstığımız var. Olanlar kullansın, olmayanlar başka şey kullansın. Hepsi olur. Hindistan cevizi de olur. Görmüş olduğunuz gibi cevizli kayısı dolmamız, kayısı tatlımız mükemmel oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.